Yandım yandım, bu bendeki hal nedir? İnan.
Yok, söz verdim. Artık onu kötü bir şekilde uyandırmayacağım. Üf, söz verdim ama bunun da uyandırmasam uyanacağı yok ki. Ama o da bana vaktinde uyanacağını söz vermişti. Vakit geldi de geçiyor bile. Hiç olmazsa onu korkutmadan uyandırayım. Dozunu biraz arttırmak lazım. Anlaşıldı. Seni beşik gibi sallamadıkça sen uyanmayacaksın.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Yataktan düştün hayatım. Biraz deli yatıyorsun da.
Ben kimin deli olduğunu çok iyi biliyorum. Alçak ruh. Hani bana söz vermiştin? Hani bir daha beni böyle manyak manyak uyandırmayacaktın?
Ama sen de işe geç kalacaksın hayatım.
Bugün günlerden ne? Pazar. Pazar günü ben işe gitmem. Ne yaparım? Yatar dinlenir uyurum. Bilmem anlatabildim mi sevgili bunak hayaletim?
Canım özür dilerim. Affet bu hayalet karını. O zaman ben de sana fani dünyanın en güzel kahvaltısını yapacağım. Kendimi affettireceğim.
Bana bak. Kuş sütü bile eksik olmayacak yoksa hayatta affetmem. Haberin olsun ha. Tamam mı? Aferin, ha, öp bakayım şuradan.
Tamam.
Ha, aferin öp. Yalama öp.
Kahvaltını beğendin mi aşkım?
Nefis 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 nefis. Hop! Hop! Aa! Ne demek oluyor bu ya?
Bugünlük kahvaltı limitini doldurdun demek oluyor canım. Yoksa eskisi gibi şiş göbekli bir film olmak istiyorsun bakayım.
Ruhsar yapma Allah aşkına. Daha şurada iki lokma yedim be.
Tamam.
Vay be şuraya bak güzelim yiyecekler uçup gitti. Aman be Ruhsar aman be.
Ama tamam üf.
Üf. Bazen insanı hasta ediyorsun ha. Ha. Dur bakayım madem sen bana bir iyilik yapmak istiyorsun o zaman şimdi istediğimi yap bari.
Neymiş istediğin?
Ya bizim Müfit'le Galatasaray'ın maçına gideceğiz. Cimbom'un maçına da beni şöyle bir güzel öyle sarı kırmızı yapsan diyorum böyle.
Olur tabii yaparım kocacığım.
Güzel oldu, güzel oldu ruhum da hani şöyle fanatikler olur ya, yüzleri boyalı. O fanatiklerden yapsana beni be, hadi.
Şöyle mi yani?
Oldu mu? Oldu mu? Fanatikler gibi oldu mu? Dur bakayım, dur bakayım. Bakayım şöyle. Teşekkür ederim ruhum. Aynı cimbomlu fanatikler gibi oldum. <laughs>
Başta en fanatik sen olacaksın aşkım. İstersen iç organlarını da sarı kırmızı yapabilirim.
Oh, hayatım istemez, istemez, istemez. Ben doğuştan fanatik değilim. Sonradan fanatik oldum. Geldim, geldim, geldim.
Re re ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bam bam.
Galatasaray, Cimbom.
Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Galatasaray.
Aa kanka ne yapıyorsun suratını böyle ya?
Ha, oğlum işte öyle. Biz öyle şapka bayrak taraftar değiliz. Biz milenyum taraftarıyız. Oley, oley, oley,
Oley oley. <laughs> Kanka bana da versene şu boydan.
Yok öyle bitti boya, hepsini boyadım, kalmadı, bitti boya.
Vardır vardır hadi be kanka.
Yok boya yok, bitti boya.
Vardır ne olursun hadi be ne olur be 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 hadi be ne olur.
Yok tamam sen şurada. Tamam dik bayrağını dik bekle, biz yapacağız bir kıyak.
Tamam.
Ruhsar şu bodura da bir kıyak yap be, ne de olsa kankam be.
Ha.
Ha? Hadi be.
Yapalım bari. Al bunu sık ona.
Ne yapayım, sıkayım.
Sık sık sık.
Ha, tamam. Kanka seni de fanatik bir cimbomlu yapmaya karar verdim ha.
Ha. Ha yaşa kanka yaşa.
Hazır mısın? Bak çok az kaldı bundan ha, böyle çok az. Çok az.
Tamam öyle mi oluyor?
Evet öyle oluyor. Hazır mısın? Dur böyle dur.
Ha? Nasıl böyle mi?
Dur öyle. Kapat gözlerini.
Bir şey yapacaksın değil mi?
Kapat kapat, bir şey yapmayacağım, korkma. Kapat. Öyle.
Oldu mu?
O çok iyi oldu. Çok sarı.
Kırmızı!
En büyük.
Cimbom! Oley! Oley! Oley!
Hadi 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 çabuk olalım. Bağlam gelmek üzeredir. Bizi entel bir aile sanması lazım.
Ay anne nereden buldun böyle bir kızı anlamıyorum yani. Hadi evlenme meraklısı ev kızları olsa neyse de yani böyle entel bir kızı abimle evlenmeye nasıl ikna ettin, hayret bir şey.
<laughs> Evlenmelik aday bulma konusunda artık Telli Baba ile rekabet edebilecek deneyime sahip oldum. Hay aman gözlükleri unutmayalım. Kızım sen de taksana gözlüğünü. Objektif bir platformda konuyu ironik bir biçimde irdelersek, evlilik temelde sosyolojik bir olgudur. Ama fizyolojik bir istengeç olduğunu da göz ardı etmemeliyiz. Öyle değil mi?
Ay anne senden korkulur vallahi. Ay inanmıyorum anne. Kapının zilini bile kıza göre değiştirdin ha.
Ha hay! Çok konuşma da git kapıyı aç.
Çok hoşsun anne.
Hoş geldiniz Bağlam Hanım.
Selam.
Hoş geldin kızım. Esenlikler dilerim.
Bu kitapların hepsini siz mi okudunuz?
Evet, ben ve kızım Firdevs bir oturuşta tam 30 kitap birden okuruz. Bizim soyumuz ta Kütüphane-i Osmaniye'ye dayanır. Ya.
Ya.
Sen aslında benim oğlum Mazhar'ımı bir görsen. Maşallah öyle bir entelektüeldir ki ayaklı külliye gibidir. Yani bizim sülale acayip enteldir Bağlam Hanım kızım.
Evet Bağlam. Ana Britannica, Baba Larousse, Dede Fasikül hepsini okuduk biz. <laughs>
Ya.
Ay ne var anne ne?
Cimbom bom bom. Sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Cimbom bom. Cimbom bom. Cimbom bom. Kanka nasıl fark attık ama?
Çak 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 çak. Stattaki en baba taraftarlar bizlerdik ha.
Allah. Senin şu şey dava olayı ne oldu ya?
Dava mı? Ne davası?
Oğlum hani trafik kazasında seni şahit olarak yazmışlardı ya.
Ha tamam işte ya, gidip şahitlik yapacağım.
Yapacak mısın? Yapacak mısın?
Dur Dur.
Dur bakayım.
Şöyle.
Çek oğlum ayağını. Oğlum çek ayağını şuradan.
Minik kuşum. Annesel konumdaki hanımefendi geldi.
Aa, ne geldi ne geldi?
Aa, abi nedir bu halin? Niye kendini savaşa giden cesur yürek gibi boyadın?
Maça gittim de ondan böyle boyandım.
Olamaz. Vahşi futbol fanatikleri.
Mazhar minik kuşum, bu ne hal?
Ne varmış halimde? Maçtan geliyorum.
Feodal bağlamda ne kadar sosyotrajik bir olgu bu.
Anne, kim bu gıcıksal düttürgeç?
Keşke siz yüzünüzün tamamını kırmızıya boyasaydınız Müfit Bey. Böylece yüzünüzün kızardığını görmüş olurduk.
Evet Firdevs, yalnız ben şey yani bol oturgaçlı düttürgeç yani.
Neyse söyleyin bakalım kim bu jandark kılıklı kadın?
Kusura bakmayın ama oğlunuzun bir futbol fanatiği olduğunu söyleseydiniz buraya gelmekle harcadığım zamanda 3 kitap daha okurdum. Daha entel olurdum. En entel ben olurdum.
Vallahi onu bu yönüyle ben de ilk defa görüyorum kızım. Sen bakma ona yani bu hali 40 yılda bir olur canım.
Allah bilir galibiyetlerde balkondan tabancayla ateş bile ediyordur bu.
Evet çok iyi bildiniz. Galip geldiğimiz zaman ateş ediyorum balkondan. Kurşunum bitince de sağa sola bıçak atıyorum. Bıçak. Sizin deyiminizle kestirgeç.
Ne barbarca.
Mazhar saçmalama.
Ben gidiyorum. Siz oğlunuzun medeni durumunu değiştirmeye uğraşacağınıza manyaklığını gidermeye uğraşın bence.
Bağlam, bağlam.
Dur Bağlam, yanlış anladın.
Dur bak kızım gitme bağlam.
Dur.
Yani sübjektif verilerle hatasal reaksiyonlarda bulun.
Buyurun gitti işte, gitti. Bunu da kaçırdın.
Aman boş ver anne. Sana mürüvvetsel platformda gelinsel kız mı yok?
Bana bak, sen artık çok fazla olmaya başladın ha. Ben bu kızı kandırmak için kaç tane kitap alıp okuyup hatmettim, senin haberin var mı ha?
Neyse. Neyse, neyse, hayırsız
Hayırsız. Yürü Firdevs, gidelim.
Gidelim anne.
kaç. Siz şimdi bol oturgaçlı götürgeçe binip eve gidin.
Sinir anne, sinir.
Güle güle.
Hadi güle güle, güle güle, güle güle, güle güle, görüşmek üzere genç.
Güle güle. Güle güle. Güle güle. Güle güle.
Sen de böyle geç. Sen nereye?
Ha, tuvalete.
Ha, tamam. Alo.
Heh, Mazhar. Çok acele Müfit'i al, ajansa gel.
Ajansa mı? Bugün pazar Önder Bey.
Sana günlerden ne olduğunu soran oldu mu? Çok önemli bir iş var.
Çok mu önemli?
Evet, müşteri acil olarak iş istiyor, anlaşıldı mı? Biraz sonra kendisi de gelecek. Hemen atlayın gelin.
Peki Önder Bey, hemen geliyoruz efendim.
Kanka. Şş. Ya bu boya çıkmıyor be.
Allah Allah. Çıkmıyor mu? Ver bakayım şunu bana. Ver ver.
Aa, nasıl bir boyaymış bu be?
Oğlum çıkmaz tabii. Ruhsar yaptı da ondan.
Ruhsar mı?
Ruslar yapmış. Adi Rus boyası. Neyse Önder Bey şimdi aradı. Bizi ajansa bekliyor. Çok önemli bir iş varmış.
Ya nereden sürdük bu boyayı be? Yani fanatiklik bizim neyimize?
İşte ya sen oradasın, ben neredeyim? Hadi yürü yürü. Üf, pazar günü ajansa gidiyoruz hadi.
Buyurun Süleyman Beyciğim. Merak etmeyin Süleyman Bey, işinizle bizzat ilgileneceğim efendim. Koltuk ve çekyatlarınızın en iyi şekilde tanıtılacağından emin olabilirsiniz.
Efendim özellikle billboard reklamlarının hemen hazırlanmasını istiyorum.
Gayet tabii efendim. Yalnız affedersiniz bir şey soracağım. İsminiz niçin Süleyman da Süleyman değil?
<laughs> Arz edeyim efendim. Rahmetli babacığım aslında ismi Süleyman olarak koyacakmış ama nur içinde yatsın, S'leri söyleyemediği için Süleyman olarak kalmış.
Evet, anlaşıldı beyefendi. Beyefendi biraz sonra Generation Reklam Ajansı'nın en kıymetli iki tane elemanı gelecek. Onlarla sizi tanıştıracağım. İkisi de çok önemli elemanlar olup...
Merhaba.
Merhaba.
Mazhar, Müfit!
Bize hiç kızmayın Önder Bey. Bugün günlerden pazar ve biz maçtan geliyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Benim koltuk ve çekyatlarımın reklamını bu iki hokkabaz mı yapacak?
Hokkabaz mı? Ne hokkabazı?
Bütün Galatasaraylılar hokkabazdır. Bu iki adam benim hiçbir işimi yapamaz.
Aman Süleyman Beyciğim, ne alakası var? O iş başka, bu iş...
Hiç de başka değil efendim. Hiç de başka değil. Zaten kaç seneden beri haksız yere şampiyon oluyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz Avrupa'da bileğinin hakkıyla şampiyon olan takımlar sıralamasında en bileğinin hakkıyla şampiyon olan takımız bir kere.
Mazhar doğru söylüyor bir kere.
Yok ya, yok ya. Acaba hangi ülkede bir federasyon bir takımı bu kadar kollar ve korur acaba ha?
Bizim alın teriyle kazandığımızı Fatih Terim'e bakıp anlayabilirsin. Adam her maçta en az 3 kova terliyor be.
Hadi hadi hadi. Siz onu benim küllahıma anlatın. Tamam. <laughs>
Bana bak, Süleyman mısın nesin? Fıkarsın artık ha.
Bana bak, sen ne diyorsun be? Dingil.
Asıl sen ne diyorsun lan? Abidik.
Bana bak, sen kaşınıyorsun galiba. Şimdi sana bir kafa...
Ben sana şimdi buradan bir kafa koyarım, görürsün ha.
Sen Asıl ben sana...
Ne?
Ne?
Hadi.
Kafa? Şikayetçiyim. Şikayetçiyim.
Asıl ben senden şikayetçiyim.
Şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün.
En büyük.
Evet.
Dal dal dal.
En büyük Fener.
Dal.
Fener.
Süleyman.
Alo, polis mi efendim? Efendim burada iki tane fanatik var. Bunlardan bir tanesi bana
Gelir tesislerinizde kaptanınızı döverim lan.
Adresi veriyorum efendim. En büyük Fener, başka büyük yok. En büyük Fener, başka büyük yok. En büyük Fener, başka büyük yok.
Anlatın bakayım.
Bu adamdan şikayetçiyim komiser bey. Benim üzerime saldırıp tartakladı beni.
Hayır, tataklamadım.
Tartaklamadım.
Tartaklamadım. Bu adam manyak gibi birden gelip üstüme atladı, saldırdı.
Hangisi doğru söylüyor bunların? Nedir bu olayın doğrusu? Siz anlatın bakayım.
Yani aslında aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Ne söyleyeyim memur bey?
Ya aşağı yukarı doğru tüküreceğinize bu herifin suratına tükürsenize daha doğru olur.
Aa, bana bak, bana bak. Sana şimdi bir kafa koyarsam damga pulu olursun ha.
Yeter be yeter.
Sen yüzünü...
Madem kavgayı çok seviyorsunuz, hepinizi nezarete atayım da görün. İçeride bol bol kavga edersiniz. Haydar, oğlum Bunları içeri al.
Komiserim.
Ama bir dakika.
Var ya, içeride kafana
Aslında ne olacak?
Süleyman'ın Haydar Bey yani.
Mazhar! Allah Allah! Nerede bu adam ya? Mazhar! Üf, iş yerinde de yok, burada da yok. Başına bir şey gelmiş olmasın sakın.
Merhaba damat. <laughs> Geçiyordum şöyle bir uğrayayım dedim. <laughs> Allah Allah. Kimse yok galiba. Ha? Alo? Evet, buyurun ben Gazanfer.
Gazanfer Beyciğim, ben Menkıbe. Mazhar karakolluk olmuş, nezarete atmışlar.
Hadi ya. Nezarete attılar ha. Hay Allah. Niçin attılar acaba?
Müfit Bey'i de atmışlar.
Yanında Müfit Bey'le Önder de varmış.
Ha, Önder de vardı ha. Aa, o zaman anlaşıldı. Anarşistlikten atmışlardır mutlaka.
Yok, maç yüzünden olmuş galiba. Gazanfer Beyciğim, şimdi ricam ne olur bu iş büyümeden minik kuşumu oradan kurtarın.
Hiç merak etmeyin Menkıbe Hanımcığım. Ben elimden geleni yaparım.
Allah razı olsun, sağ olun.
Güle güle. Aman be Mazhar, aman be evladım. Yani elin herifiyle maç için kavga edip de karakollara düşmenin alemi mi var? Buyurun bakalım şimdi. Üzülünce birdenbire karnım acıkıveriyor. Gidip bir şeyler atıştırayım bakayım. Belki aklım başıma gelir. Belki Mazhar'ı kurtaracak bir şeyler bulabilirim.
Daha fazla bekleyemeyeceğim. Sabret kocacığım, seni kurtarmaya geliyorum.
Aşkım benim, ruhum, ruhum, biricik ruhum. Sen olmasan kurtulamazdık ya. Başımıza neler geldi bir fanatiklik uğruna ya. Ha.
Hoppala Mazhar. Mazhar.
He.
Oğlum bu boya çıkmıyor ya.
Nasıl çıkmıyor?
Bayağı çıkmıyor ya.
Ver bakayım şunu bana. Çıkmaz olur mu oğlum be, aman be.
Çıkmıyor.
Çıkmaz olur mu? Çıkmıyor, çıkmıyor diyorsun. Al işte. Al. Aa.
Çıktı mı?
Aa. Çıkmaz olur mu? Canı çıkmıyor.
Çıkmıyor işte ha. Ne boyası olan bu? Seçim boyası mı?
Ruhsar, Ruhsar çabuk çıkar şu boyaları. Hadi çabuk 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 çabuk.
Ne o? Yoksa takım değiştirmeye mi karar verdiniz?
Tabii ki hayır.
Allah Allah. Ya kanka yine kimle konuşuyorsun sen?
Ben mi şeyle kendi kendimle konuşuyordum. Niye bu boyalar çıkmıyor diye.
Aman iyi, tamam tamam, çıkarayım bari.
Kanka ne oluyor ya?
Yok bir şey oğlum, yok bir şey, tamam.
Üf, yağmurlar kesiliyor.
Ruhsar hemen.
Kanka, kanka yılansın sen yılan.
Ruhsar.
Aşkım benim gitmem lazım. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz, güle güle ruhum.
Oğlum ben tuvalete gidiyorum oğlum. Mazhar! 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 Kanka lan! Kanka lan! Mazhar lan! Kanka lan! Kanka, kanka, kanka.
Ne oldu oğlum? Banyoda hortlak mı gördün? <laughs>
Ne orta lan? Yüzüm seninkiyle yer değiştirmiş lan.
He?
Yani benim yüzümde senin yüzün var, senin yüzünde benim yüzüm var lan.
Aa. Aa. Evet evet, senin yüzünde benim yüzüm var.
Lan. Evet, evet lan.
Aa, gel. Aa, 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 biz birbirimize karışmışız.
Evet lan, böyle bir şey olur mu lan? Olur mu? Rüya mı lan bu?
Dur lan, dur lan, dur lan, dur lan, dur, dur be, dur be, dur be, dur be, dur be.
Rüya mı, olur mu?
Puh, dur. Bir dakika şimdi sakin olalım. Anlaşılan o ki bedenlerimiz yer değiştirmiş. Yani benim bedenim senin, yani Müfit'in bedenine girmiş.
Evet. Ben de müfit olarak senin yani Mazhar'ın bedeninin içine girmişim.
İyi, tamam. Ama böyle bir şey nasıl olmuş olabilir? Bu boyanın yan etkisi olmasın?
Boyanın yan etkisi mi? Böyle bir şey olabilir mi sence ha?
Ulan Ruhsar, boyaları çıkarırken kesin bedenlerimiz karıştı. Ulan alçak, ulan dandik hayalet. Olabilir, olabilir, evet olabilir tabii ama bence zamanla düzelecek bir şeydir bu.
Zamanla düzelene kadar ne yapacağız peki?
Gayet basit. Şimdi sen Mazhar olarak, ben de Müfit olarak yaşamaya devam edeceğiz. Çünkü şimdi böyle böyle diye anlatmaya kalksak bize Mustafa Topaloğlu muamelesi yaparlar.
Aa, haklısın kanka. Bize kimse inanmaz.
Hop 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 hop. Yemesene tırnaklarını oğlum.
Sana ne be? Tırnak benim tırnağım. Canım isterse yerim. Sana ne?
Yok ya. Şu anda sen benim değerli vücudumun içinde bulunuyorsun canım. O yüzden her şeyine dikkat etmek zorundasın, tamam mı?
Tamam, tamam be tamam. Diyemedik vücudunu. O zaman sen de benim vücuduma dikkat edeceksin.
Ederiz, ederiz, merak etme.
Adama bak ya. Ederiz merak etme diyor. Sonra da uyuz ayılar gibi kafamı kaşıyor. Hop hop. Zaten dökülüyor saçlarım.
Şimdi nasıl yatacağız peki?
Nasıl mı var? Herkes evine gidip yatacak.
Tabii burası aslında benim evim ama ben senin vücudundayım.
Aa, doğru, haklısın kanka. O zaman ben evime gideyim.
Müfit dur bir dakika. Şimdi annemler gelip benim, yani aslında senin bedeninin burada yattığını görürlerse olmaz.
Haklısın, haklısın kanka. O zaman ben burada kalayım, sen benim evde kal.
Tamam, en doğrusu bu. Yani bedenlerimizin görünüşüne göre hareket etmek.
Doğru. Ha, bana bak.
Ne var?
Banyo falan yaparsan suyun sıcaklığı 40 dereceyi geçmesin ha. Sonra vücudum kızarıklık içinde kalıyor.
Aman be aman be aman, amma kıymetli vücudun varmış. Bana bak, yatarken dişlerini fırçalamayı unutma ha.
Tamam tamam, fırçalarız. Vay be, uzun boylu olmak ne güzel bir şeymiş. Bu uzun boylu olmanın tadını çıkarayım bari.
Hoppala. Çok saçma bir durum bu. Ben Mazhar'ım ama bedenim Müfit. Peki bu durumda ben Mazhar'sam niye Müfit'in evindeyim? Çok karışık oldu. En iyisi fazla düşünmemek ha.
Alo Müfit.
Müfit mi? Aa, tabii ya, ben Müfit.
Memnun oldum abimle bir türlü konuşmayı beceremeyen beceriksiz Müfit Bey. Ben de bu gidişle asla evlenemeyeceğiniz Firdevs oluyorum.
Firdevs mi? Hangi Firdevs? Kız kardeşim Firdevs mi?
Kız kardeş ha, alçak herif. Neyse şimdi annem geliyor, kapatıyorum. Ama bu konuşmaların hesabını senden mutlaka soracağım, hiç merak etme.
Üf, ne şanssızım ben be gözüm abla. Kışın yağmurlar yağmıyor ya. E kışın böyle olursa ben o zaman yazın hiç fani tarafa gidemeyeceğim.
Bu sefer yağmuru ben de dört gözle bekliyorum Ruhsarcığım.
Sen de mi bekliyorsun? Peki sen niçin bekliyorsun gözüm abla?
Bu şemsiyeyi ölmeme konusunda uzmanlaşmış sevgili fani kocam Saadettin'e göndereceğim.
E sonra?
Sonra Saadettinciğim de yağmurda ıslanmamak için bu gördüğün şemsiyeyi açacak. Şu üstündeki demir çubuk da paratoner gibi bütün şimşek yağmurları ve de yıldırımları üstüne çekecek. İşte o zaman sevgili kocam da böyle közde kızarmış piliç gibi bu tarafa gelecek.
Yani inşallah, inşallah öyle olacak.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.